ModArt P C'den herkese merhabalar. Yine bir kasa incelemesiyle karşınızdayız. Bugünkü inceleyeceğimiz ürün Cooler Master'ın yeni M B beş yüz yirmi A R G B model, yani adreslenebilir R G B fanlara sahip kasası olacak arkadaşlar. Ee, ayrıca bu kasanın zaten öncesinde M B beş yüz yirmi adında ve beş yüz on bir adında düz standart R G B'lere sahip modellerini incelemiştik. Fakat yeni versiyonlarda adından da anlayacağınız üzere adreslenebilir R G B fanlar bulunuyor. İç yapıda çok aşırı değişiklik yok fakat ben sizler için yine detaylandıracağım elbette. Şimdi hiç vakit kaybetmeyelim ve yapısından, boyutundan başlayalım. M B beş yüz yirmi A R G B modeli ön tarafta yine akrilik bir kapak barındırıyor. Hava kanalları sağ ve sol taraflarında yer almış. Ee, yan panelimizde yine temperli bir cam bulundurulmuş. Yine önceki versiyonda olduğu gibi temperli cam iki vida yardımıyla desteklenmiş ve bu vidaları söktükten sonra alt tarafta bulunan metal destek sayesinde yerinden düşme gibi unsurlar söz konusu değil. Dört tarafında siyah şeritler bulunuyor. Ayrıca çok hafif karartılmış olduğunu da belirtebilirim. Kasamız yine Mid-Tower A T X standartında ve altı buçuk kilogramlık oldukça düşük bir ağırlığı bulunuyor. Ön taraftaki genişlik yirmi iki santim, derinliği elli santim, yüksekliği ise kırk yedi santim olarak belirlenmiş. Yani rakiplerle aynı boyutlarda. İç tarafta anakart desteğimize baktığımızda ise bu kasada Mini A T X, Micro A T X ve Standart A T X boyutlarda anakartları kullanabiliyorsunuz. Oldukça geniş, ferah bir alan mevcut. Anakart tablomuzun hemen sağ tarafında üç adet kablo kanalı bulundurulmuş. Fakat bu kablo kanallarında bu sefer maalesef ki kauçuk bir koruma bulunmuyor. Açıkçası bu noktasına eksi puanımı vereceğim video sonunda arkadaşlar. Ayrıca yine anakart tablomuzun üst tarafında iki adet kablo kanalı daha eklenmiş. Bu da C P U kablonuzu rahat geçirebilmeniz için oldukça kullanışlı. Ekran kartı desteğimize de gelecek olursak, çoklu ekran kartı desteği için toplamda yedi adet P C I Express genişleme slotu bulundurulmuş. Fakat bu slotların yan tarafında sadece hava kanalı bulunuyor. Yani dikey ekran kartı kullanabileceğiniz bir yapı söz konusu değil. Keşke adreslenebilir R G B'li modeline bir de dikey ekran kartı desteği koysanız çok daha güzel olabilirmiş. Bunlar dışında e, ekran kartı uzunluk desteğimizde ben Asus'un otuz bir santim uzunluğa sahip iki bin seksen Super ekran kartını taktım bu kasaya ve ona nazaran kasanın ön paneliyle ekran kartım arasında tamı tamına on buçuk santimlik bir pay kaldı. Yani dediğim gibi kasanın iç kısmı oldukça ferah ve en büyük boyutlu ekran kartlarınızı bile rahat şekilde destekleyebilecektir. Ön tarafa dilerseniz çift sıra fan konumlandırarak radyatör bile ekleseniz kesinlikle ekran kartınıza e, değme yapmayacaktır arkadaşlar. Cooler Master M B beş yüz yirmi A R G B kasasında yine alt bölgeyi boydan boya kaplayacak yapıda güç kaynağı gizleme kapağı eklemiş. Bu kapağın üst bölgesinin arka tarafında iki adet kablo kanalı bulunuyor. Bunlar e, anakartlarınızın alt bölgesinde bulunan H D Audio gibi kablolarınızı geçirmeniz için bulundurulmuş. Ayrıca ekran kartlarınızın kablolarını direkt güç kaynağı bölgesine indirmeniz için koruma kauçuğu ile desteklenmiş bir kablo kanalı daha yer almış. Bu kasada da yine arka panel kapağı tamamıyla siyah metal bir malzemeden, arka tarafında iki vida yardımıyla söküp sürgülü bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Ve bu alandaki kablo payı ise kumpasımla yaptığım ölçümlerde tamı tamına bir nokta sekiz santim arkadaşlar, yani on sekiz milim genişliğinde oldukça yeterli olduğunu da belirtebilirim.
Hızlıca güç kaynağı desteğimize ve alanına bakalım. Bu bölgedeki toplam payımız ise cetvelimle ölçtüğümde yirmi üç buçuk santim arkadaşlar. Bu noktada Cooler Master en fazla on sekiz santim uzunluğa sahip güç kaynaklarını kullanmanızı önermiş. Bu da, e, günümüzde güncel boyuta sahip güç kaynaklarında sekiz yüz elli watt ve en fazla bin wattlık modelleri tekabül ediyor. Onların boyutları on sekiz santim olduğu için sizlere yaklaşık beş buçuk altı santimlik, e, kabloma payı da bu bölgede kalıyor arkadaşlar. Hard disk desteğimizde ise toplamda iki adet sürgülü yapıda braket bulunuyor. Bu braketler mandallı bir yapıda yerinden rahatça çıkartabiliyorsunuz. Dilerseniz bu braketlerin içine iki buçuk inç boyutlarda sürücülerinizi de takmanız mümkün. H D D montajı ise braketin arka kısmını çevirdiğiniz zaman bir mandal bulundurulmuş. Bu mandalı sağa doğru açıyorsunuz ve hard disklerinizi gerekli çentiklere doğru oturttuktan sonra mandalı kıstırarak H D D'lerinizi monte etmeniz oldukça kolay. Çok sıkı bir şekilde tutunduğunu da belirtebilirim. Cooler Master'ın gerçekten üretmiş olduğu en güzel H D D braketidir bu arkadaşlar. S S D desteğinde ise hemen anakart tablomuzun arka kısmında iki adet S S D yuvası eklenmiş. H beş yüz M model kasasında olduğu gibi silikon contalar yardımıyla S S D'nizi oturtuyorsunuz. Silikon contaları buradaki bölgelerin hepsine oturttuktan sonra poşet içerisinden minik başlı vidalar çıkıyor. Bu vidaları ise S S D'nizin gerekli vida yuvalarına monte etmeniz lazım. Bu işlemi de gerçekleştirdikten sonra S S D'nizi silikonlara sıkıştırarak monte ediyorsunuz. Yani oldukça kolay bir montaj söz konusu. Fakat bu kasada iki adet S S D yuvası daha mevcut. O da hemen anakart tablomuzun sağ tarafında braketli bir yapıda ama Cooler Master bu kasanın içine bu braketleri eklememiş. Bu sebeple çokça değinmeyeceğim o noktasına. Bu braketleri harici olarak satın alırsanız eğer anakart tablonuzun sağ tarafına iki adet S S D daha takabilirsiniz. Ama maalesef o braketler Türkiye'de bulunmuyor arkadaşlar. Bu noktasına da video sonunda eksi puanımı vereceğim. Şimdi kasamızın hem fan desteğine hem de radyatör desteğine bakalım. M B beş yüz yirmi A R G B kasası ön panelde üç adet yüz yirmi milim veya iki adet yüz kırk milim fanları desteklemesiyle beraber yüz yirmi, iki yüz kırk, iki yüz seksen veya üç yüz altmış milim boyutlarda radyatörleri kullanmanıza olanak tanıyor. Bu noktada hem kalın radyatör hem de çift sıra fan kurulumları için ön panelde güç kaynağı gizleme kapağımız yaklaşık yedi buçuk santim genişliğinde oyulmuş. Bu sayede M B beş yüz yirmi kasasında üç yüz altmış milim radyatörlere sahip sıvı soğutmaları kullanmanızda hiçbir engel söz konusu değil arkadaşlar. Üst panele baktığımızda ise sizlerin de görebileceği gibi neredeyse bu paneli boydan boya kaplayacak uzunlukta magnetik yapıda mesh bir filtre bulunuyor. Ve bu bölgedeki uzunluk toplamda otuz altı santim. Yine ön panelde olduğu gibi dilerseniz üç adet yüz yirmi milim, dilerseniz de iki adet yüz kırk milim fanları takabilirsiniz. Üst paneldeki radyatör desteği ise yüz yirmi, iki yüz kırk veya üç yüz altmış milim olarak belirlenmiş. Fakat üç yüz altmış milim radyatör taktığınız zaman bu bölgeye ön paneldeki kablolara değme yapabilir. Bu sebeple ben en fazla üst tarafa iki yüz kırk milim boyutlu radyatör takmanızı öneririm. Kasanın üst paneline radyatör montajı gerçekleştirdiğimde anakartın MOSFET'ine değer mi gibi sorularınız olacak. Merak etmeyin arkadaşlar. Cooler Master Bu montaj yuvalarını e, kasanın ön paneline doğru yaklaşık altı santim kadar yaklaştırmış. Bu sayede kullanacağınız sıvı soğutmadaki radyatörleriniz anakartınızın MOSFET'lerine de kesinlikle değme yapmayacaktır arkadaşlar. Şimdi kasamızın ön panelindeki hava akışı ne alemde onu merak ediyorsunuz ve R G B fanların yapılarını elbette. İlk olarak ön paneli söküp sizlere göstereyim. Bu panelin orta kısmı tamamıyla plexi bir yapıda. Bu da aslında şık bir görüntü katması için uygulanmış ama bunun dilerseniz M B beş yüz on bir adında mesh yapılı olan modeli de bulunuyor arkadaşlar. Fakat bu modelde hava kanalları sadece ön panelin sağ ve sol tarafıyla beraber alt bölgesinde yer alıyor. Önü mesh yapıda olan modeliyle kıyasladığım zaman yüzde ellilik bir hava akış kaybı söz konusu. Fakat burada iki gerekçe bulunuyor arkadaşlar. Şimdi sizler hava akışı ön planda olsun derseniz bunun mesh olan modelini alırsınız. Eğer benim kasam çok tozlanmasın, uzun yıllar zırt pırt içini açmadan kullanayım derseniz de bu modeli tercih edersiniz. Bu sebeple lütfen hava akışına önem veren kişiler işte beş para etmez gibi cümleler kullanmasın arkadaşlar. Herkesin ihtiyacı birbirinden farklıdır, birbirini tutmaz. Bu sebeple Cooler Master ne yapıyor? Her iki kitleye de hitap edecek modeller üretiyor sizler için. Şimdi kullanılan fanlara bakalım. M B beş yüz yirmi A R G B modelinde kasanın ön panelinde toplamda üç adet adreslenebilir R G B fan bulunuyor. Kanatçık yapısı ise buzlu beyaz bir tonda fakat bu kasada kullanılan fanlar Cooler Master'ın diğer adreslenebilir R G B fanlarıyla aynı değil. bin iki yüz R P M'lik bir dönüş hızına sahip ve yaklaşık kırk G F M'lik hava akışı sağlayabiliyor. Cooler Master'ın diğer satılan adreslenebilir R G B fan setlerinde genelde bin sekiz yüz R P M'lik dönüş hızı mevcut. Fakat bunlar sadece hava akışı için olduğundan dolayı bin iki yüz R P M olarak belirlenmiş. Radyatör koyacaksanız ön panele muhakkak kullandığınız radyatördeki fanları ön panele almanızı ben öneriyorum. Yoksa bu fanlar ile radyatörünüzü soğutamazsınız arkadaşlar. Bunu da aklınızda bulundurun. Şimdi aklınızda iki adet soru mevcut. Fanlarımızın kablo yapıları nedir ve fanlarımızın adresleri R G B'lerini ne şekilde kontrol edebiliyoruz? Bu noktayı dikkatlice dinleyin arkadaşlar. Her bir fandan toplamda iki adet kablo çıkıyor. Bunlardan bir tanesi üç pinli fan hız kontrol kablomuz. Diğeri ise adreslenebilir R G B'ler için üç pinli L E D kontrol kablosu. Fanlarda kullanılan hız kontrolü için eklenen üç pinli konnektörü güncel anakartlar D C voltaj üzerinden kontrol edebiliyor. Yani hız kontrolüne tamamıyla müsait bir yapısı mevcut. Kasamızda üç adet R G B fan bulunduğundan dolayı Cooler Master kasa içeriğine bir adet üçlü L E D çoklayıcı kablo da eklemiş. Bu L E D çoklayıcı kablonun bir ucuna üç adet fanınızı takıyorsunuz. Diğer ucunda ise iki adet konnektör bulunuyor. Bu konnektör anakart desteği için de kullanılabilir. Asus, M S I, e, Gigabyte veya ASRock gibi anakartlarınızın R G B yazılımlarıyla kontrol etmeniz mümkün bu fanları. Ama eğer anakartınızda adreslenebilir R G B L E D desteği bulunmuyorsa bu L E D çoklayıcı kablonun Asus yazılı konnektörünü direkt kontrolcünüzdeki üç pinli yere takıyorsunuz ve kontrolcünüzün alt kısmında bulunan SATA güç bağlantısını da gerçekleştirmeniz lazım elbette. Tüm bu bağlantıları yaptıktan sonra ise kontrolcü üzerinde bulunan butona her bastığınızda kasadaki, e, ön panelde bulunan fanların R G B'lerini değiştirmeniz mümkün. Bunu da sizlere canlı olarak göstereyim.
Ben kontrolcüyü buraya konumlandırmıştım. Mesela tuşa her bastığımda farklı L E D efektlerine geçebiliyor arkadaşlar. Sizler de görebiliyorsunuzdur. E, oldukça fazla L E D döngüsü mevcut. E, sizlerin de görebildiği gibi. Fakat e, ben e, bu kontrolcünün kasa içinde kalmasından rahatsızım. Bunu nasıl çözmüşler? Eğer kasanızın ön panelindeki reset butonunu her daim kullanan biri değilseniz reset bağlantı kablosunu direkt kontrolcünün alt bölgesinde bulunan çıkışa takıyorsunuz. Ve bu sayede her dakika kasanın kapağını açıp kontrolcü ile L E D efektlerini değiştirmek yerine kasanızın ön panelinde bulunan reset butonuyla efektleri değiştirmeniz mümkün kılınmış oluyor. Oldukça hızlı konuştum. Bunu da çünkü sizlere canlı olarak göstereceğim. Mesela nerede haçuşu? Orada mı? Aynen bastım. Gördüğünüz gibi L E D efektleri değişti. Tekrar bastım. Kısılıp açılmalı bir moda geçti. Bastım bastım. Şu e, R G B döngülü moda geleyim. Gördüğünüz gibi reset butonuyla da e, tamamıyla efektleri istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Yani dilerseniz anakartınıza bağlar yazılımsal kontrol edersiniz. Kontrolcüye takar, e, direkt tuşlara basarak değiştirirsiniz veya e, kasanızın üst panelindeki reset tuşuyla e, hızlı bir şekilde efektleri yenileyebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar dışında ön panelde bulunan üç fan için bir de fan çoklayıcı eklemiş arkadaşlar. Bu fan çoklayıcı da bir ucu üç fan takmanız için dişi konnektör, diğer ucuysa erkek konnektöre sahip. Bu sayede anakartınızın tek bir P W M fan girişine takarak üç fanı da yazılımsal kontrol etmeniz sizlere sunulmuş da oluyor. Sonra kasamızın üst panel giriş çıkışlarına da bakalım. Ondan sonra genel değerlendirmeye de geçeceğiz. Sırasıyla kasamızın üst panelinde iki adet U S B üç sıfır girişi bulunuyor. Hemen orta kısmında Cooler Master'ın simgesine sahip şekilde Power Push butonumuz. En sağa doğru ise iki adet jacklı yapıda H D audio girişleriniz için kulaklık ve mikrofon bağlantıları ve bir adet minik boyutlu reset tuşu bulunuyor. Benim gözüme çarpan iki üç tane eksi unsur bulunuyor tabi. Bunlardan bir tanesi anakart tablomuzun sağ tarafında olan üç adet kablo kanalında, e, kablo koruma için bir kauçuk yapı bulunmaması. Yani, e, bu kasa şu an, e, en ucuz İtopya'da yedi yüz elli yedi yüz altmış T L fiyattan satılıyor. Yani yedi yüz elli T L bandında bir kasada, e, kablo kanallarında kauçuk korumayı görmek isterdim. İkinci eksi unsurum ise, e, yine anakart tablonun sağ tarafına iki adet H D D, e, S S D aslında takabileceğiniz yuvalar bulundurulmuş. Fakat bu yuvalar için mecburen bir braket almanız gerekli. O braketleri ben Türkiye'de bulamadım. Yani buraya bu yuvayı koyuyorsan o braketleri de bari hani beş dolarlık bir şeydir. E, keşke kasanın içine ekleselerdi. Ama tabii ki bunun sınıfındaki kasalara baktığımız zaman çoğunda zaten iki adet, e, H D D veya iki adet S S D desteği oluyor. Ama Cooler Master, e, bu kısımda o braketleri eklemek zorundaydı. Üçüncü eksi unsurum ise, e, kasanın üst panelinde sadece iki adet U S B üç sıfır girişi olması. Bir de iki tane, e, bir de değil aslında iki tane, e, U S B iki sıfır giriş daha eklesermiş. O da, e, artısına artı katabilirdi diyorum arkadaşlar. Açıkçası başka söze gerek yok. Artısını, eksilerini, tüm detayını, tüm ölçülerini zaten videoda, e, sizlere detaylıca sunduk. Yorumlarda lütfen işte kasanın ön paneli işte yarım kapalı, bu düzgün hava almaz, E, niye üretmişler ki bilmem ne demeyin. Video arasında zaten değindim. Bu kasanın bir de mesh olan, birebir aynısının mesh olanı var. O da M B beş yüz on bir A R G B olarak geçiyor. O da Türkiye'ye geldi arkadaşlar. Yani dileyenler mesh olanı da alabilir. Yani e, lütfen bu tür yorumlar yapmayın. Bu cümlemi dinledikten sonra, özellikle videomu düzgünce izledikten sonra o yorumu zaten e, yapmazsınız, emin olun sizler de. Dediğim gibi başka söze gerek duymuyoruz. Videomuzu beğeniyorsanız lütfen kanalımıza abone olun ve bildirimleri de açın arkadaşlar. Şimdiden görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.